Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. 12. sınıflar için orta ileri düzeyde sorulardan oluşan logaritma ve dizi konularını içeren bir yazılı hazırlık çalışmamız ve genel tekrarımız olacak. Bir yılımı doldurdum, artık bir yaşındayım. Desteğinize ihtiyacım var. Bunu söylemek biraz sıkıntı veriyor ama like, yorum vesaire olarak desteğiniz, paylaşım olarak desteğiniz olursa memnun kalırım arkadaşlar. Çünkü bu işler sizin sayenizde oluyor. Genelde söylemiyordum, bir kez daha hatırlatma ihtiyacı hissettim. Soruyu en kısa yoldan çözüp geçmeyeceğim. Soru üzerinde konuşulması gereken şeyler varsa onları da söyleyeceğim. Uygun koşullarda fonksiyonu tanımlanır olduğuna göre demiş. Şimdi fonksiyonun tersini almış arkadaşlar. Eksi ln hx olduğuna göre hx fonksiyonunun eşitini belirleyiniz demiş. Biz y eşittir fx fonksiyonu verildiğinde fonksiyonun tersini alırken x ile y'nin yerlerini değiştirip x'e y, y'ye de x dersek yeni sosyetik y bizim ters fonksiyonumuz olurdu. O zaman burası zaten y olduğundan y ile x'lerin yerlerini değiştirirsek e üzeri eksi y eksi 1 eşittir x konumuna gelecek. E üzeri eksi y eşittir x artı 1 konumuna geldi. Her tarafı logaritmasını aldığımızda, daha doğrusu döndürdüğümüzde eksi y eşittir e tabanında, o da ln olacak, x artı 1 olacak. Her tarafı eksiyle çarparsak y eşittir eksi ln x artı 1 konumuna geldi. Eksi ln hx demiş. O zaman bizim hx fonksiyonumuz da olacak. Buradan içerideki ifade x artı 1 oldu arkadaşlar. Üstel fonksiyondan logaritmaya geçerken logaritmanın tanımıyla döndürmeyle alakalı bir soruydu. İkinci soruya geldik. Sorumuz pandemik. Sorunun pandemik olmasının sebebi arkadaşlar çözümünden dolayı çözümde kullanacak olduğum yöntem. Şimdi bir orantının pay ve paydalarında aynı işlem yapılırsa orantı değişmez. Yani a bölü x eşittir b bölü y eşittir devamı olabilir. Orantının paylarını topladığımızda mesela a artı b, paydasını da toplarsak x artı y eşittir orantı sabiti k olsun. Paylarını çıkarırsak a eksi b, paydalarını çıkarsak x eksi y, orantı da orantı sabiti de değişmez arkadaşlar, hala k'dır. Bu soruda bu yöntemi kullanacağım. Şimdi bize 3 tane orandan oluşan bir orantı verilmiş. Orantının paylarını toplarsak logaritma 2 tabanda a artı logaritma 2 tabanda b artı logaritma 2 tabanda c. Eğer ben paydalarını da toplarsam 3 artı 4 artı 5 eşittir orantı sabiti k. Bu hala k'ya eşit. Bize b'yi sormuş arkadaşlar. O zaman b ile bağlantılı olan yere, o da k'ya eşit zaten, logaritma 2 tabanında b bölü 4'e eşittir. Şurada arada artı olduğundan dolayı logaritma artı çarpıdan gelir. Dolayısıyla artı olacaktır çarpı. Logaritma 2 tabanda a çarpı b çarpı c bölü 9 3 12 eşittir. Logaritma 2 tabanında b bölü 4 oldu. Bu arada 4 ile 12 değişirse burada 3 kalır. Hatta içler dışlar çarpımı yaptığımızda bu 3 oraya gidecek.
Logaritma 2 tabanda a çarpı b çarpı c eşittir. Logaritma 2 tabanında 3 katsayısı geldiği yere b'nin üzerine gittiği zaman b küp. Bu arada log 2'ler değişebilir. Adam bize bir de ne demiş arkadaşlar? ABC'nin 512 olduğunu vermiş. 512, 512, 2 üzeri 9 demek bu. 2 üzeri 9 eşittir b küp sayısına eşitmiş. Her tarafın üzerini 3'e böldüğümüzde 2 üzeri 3 eşittir b. B oldu 8. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Arkadaşlar tabanlarımız bileşik kesir olmadığı zaman döndürürsek büyük bir ihtimal hata yaparız. Eğer tabanları basit kesir verirse bileşik kesir şekline çevirin. Üzerini eksi 1 olarak yazın. Bir de logaritmanın tanımlı olabilmesi için, yani biz buranın logaritmasını alabilmemiz için pozitif olması gerekiyor. Niye? Biz a üzeri x eşittir b'den döndürdüğümüzde x eşittir logaritma a tabanda b olduğunu biliyoruz. Ama buradaki a pozitif ama birden farklı bir sayıydı. Üstel fonksiyondan hatırlayın. A pozitif olunca arkadaşlar pozitif a sayısının bütün kuvvetleri de pozitif olacak. O zaman bunun eşiti olan b de pozitif olacak. Yani b pozitif. Buradan çıkan sonuç nedir arkadaşlar? Pozitif olmayan sayıların logaritması yok. O zaman biz buranın logaritmasını alacaksak önce burası bir pozitif olmalı. Bundan sonra döndürmeyi yaptığımızda arkadaşlar logaritma 2 tabanda x eksi 2 küçük eşittir 2 üzeri 0'dan logaritma 2 tabanda x eksi 2 küçük eşittir 1 oldu. Bir daha döndürme yaptığımızda x eksi 2 küçük eşittir 2 üzeri 1'den x küçük eşittir 4 oldu. Şu döndürme dediğim şey nedir? Onu bir daha izah edeyim arkadaşlar. İlk defa gören arkadaşlar ne olduğunu belki anlamıyorlardır. Logaritma a tabanda b eşittir x verildiğinde biz üslüden döndürdüğümüz zaman logaritmaya geçiyorduk. O zaman gidişin dönüşü de var. Yani şöyle düşünsenize, bir düğün salonunda sürekli bir tarafa doğru döndürdüğünüzü düşünseniz kapıdan dışarı çıkar gidersiniz. O zaman ne yapıyoruz? Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola da en azından pistte kalıyoruz. O zaman biz bunu geriye doğru döndürdüğümüzde buradaki A tabandı. Üslü sayıda da A tabandı. Döndürdüğümüz zaman logaritmaya geçince üslü sayıdaki taban olan A hala logaritmanın da tabanı oluyor. O zaman buradaki taban taban olmaya devam edecek. A üzeri x olacak. Hatta daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa taban karşıya karşı yana ifadesini kullanıyordum akılda kalması için. Demek ki x sayısı 4'ten küçük olacakmış. Şimdi buranın pozitif olması için de logaritma 2 tabanda x eksi 2 sıfırdan büyük olacaksa bir daha döndürdük. X eksi 2 büyüktür 2 üzeri sıfırdan, bu da zirzop oldu. 2'yi karşıya yolladığımızda x büyüktür 3 oldu. O halde bir x sayısı 3'ten büyük, 4'e eşit de 4'ten küçük. Eşitsizliğimizin çözüm kümesi 3, 4 kapalı aralığı oldu.
Evet, soruya pandemik dedik. Soruya pandemik dememizin sebebi arkadaşlar sorunun çözüm yönteminden dolayı. 2 bölü bir denklem vermiş. X değerlerinin çarpımı nedir demiş. Tabii öncelikle değişken değiştirme, yoksa burada apalar dururuz. Eğer ben buna cin Ayşe dersem şu hale geldi. 2 bölü 1 artı a artı 3 bölü 2 artı a eşittir 1. Payda eşitlememiz lazım. Şöyle payda eşitlediğimizde 4 artı 2a artı 3 artı 3a bölü. İçeriği çarptığımız zaman aşağıyı çarptığımızdan 2 artı 3a artı a kare eşittir 1 olurmuş. Sonucun 1 olması payın paydaya eşit olması demek. Yani paydada ne var arkadaşlar? A kare artı 3a artı 2 var. Payında ne var bu adamın? 2 buradan 3 oradan 5a artı 5 demek. Sağ tarafı sol tarafa yolladığımızda a kare eksi 2a eksi 3 eşittir 0 haline geldi. Yanlış topladık arkadaşlar. 3, 4 daha 5 etmiyor. 7 ediyor. O zaman 7'yi bu tarafa attığımızda eksi 5 haline geldi. Şimdi buradan biz A'yı bulmaya kalkarsak arkadaşlar köklerimiz şu şekilde gelir. İkinci derece denklemden alfa artı kök beta, alfa eksi kök beta şeklinde gelir. O zaman biz de apalarız. Bunun yerine şöyle yaklaşsaydım. Normal şartlarda bu ikinci dereceden bir denklem olduğundan A1 ve A2 gibi iki tane kökü olacak. Peki A diye niye demiştim ben? Logaritma 2 tabanda x'e A1 demiştim. Logaritma 2 tabanda x'e de A2 demiştim. Buradan bir döngü attığım zaman ben x1 eşittir 2 üzeri A1 oldu. Buradan döngü attığımda x2 de 2 üzeri A2 oldu. Peki ne istiyordu bizden? Köklerin çarpımlarını. Yani x'in alacağı değerlerini. O zaman çarpalım arkadaş ya. X1 çarpı x2 eşittir. Üslü sayılardan sağ tarafları çarparken üzerler toplanacak. 2 üzeri A1 artı A2 haline geldi. Peki buradaki A1 A2 ne? Aha buradaki denklemin kökleri. Peki bu denklemin nesi var köklerinin toplamı? Köklerin toplamı neydi arkadaşlar? Eksi b bölü a kuralından b'miz eksi 2'ymiş. Bir eksi de burada var. Yani burası 2 oldu. 2 üzeri 2'den de cevabımız 4 oldu. A sıfırdan büyük olmak üzere garip bir şey vermiş. 9 üzeri A sayısının x cinsinden eşiti nedir demiş. Burada çaktırmadan taban değiştirme olayı var arkadaşlar. Eğer ben buna y olsun dersem taban ile sayının yerlerini değiştirdiğimizde amuda kalkıyordu. Yani logaritma a tabanında b x olduğunda biz bunu b tabanında a yaparsak 1 bölü x olur. Bu nereden gelir? Şurayı b tabanına göre taban değiştirirseniz aynı yere gelir arkadaşlar. Amuda kalktığından dolayı o zaman bu 1 bölü y oldu. Bu arada x tabanında 3, bir tane de y burada var. Şimdi sol tarafa baktığımızda y artı 1 bölü y artı 2, sağ tarafa baktığımızda a artı 1'in karesi çarpı 1 bölü y oldu.
Şuranı arkadaşlar y ile her tarafını çarparsam ben, yani payda eşitlersem y kare artı 1 artı 2y bölü y eşittir a artı 1'in karesi çarpı 1 bölü y, y'ler bizden değil. Ama şurası y artı 1'in karesine eşit oldu. Y artı 1'in parantez karesi a artı 1'in parantez karesine. Üstleri çift olduğundan y artı 1 eşittir a artı 1 ya da y artı 1 buranın eksilisini arkadaşlar. Ama a pozitif dediği için uğraşmadım. O zaman birler birbirini götürdü. Y eşittir a oldu. Ulan arkadaş y neydi? Logaritma 3 tabanında x'e y demiştik. Bu a'ya eşitmiş. Döndürdüğümüzde ne geldi arkadaşlar? X eşittir 3 üzeri a oldu. Bu adam bize neyi sormuş? 3 üzeri 2 üzeri a. Üstün üstünde yerler değişebilir. 3 üzeri a'nın karesi. O da x'ti. O zaman oldu x kare. Bu gerçekten pandemik arkadaşlar. Logaritma a tabanında b üzeri n. Hatta şurada da m olsun. N bölü m çarpı logaritma ab. Yani logaritmadaki her tür üs başa geçer. Yani logaritması alınan sayının üzeri paya giderken tabanın üzeri paydaya gider. Hatta bir de şöyle bir şey söylemiştim daha önce. Logaritma n kök a b olursa kök derecesi de diğerine kural kuvvet olarak gider arkadaşlar şu şekilde. Bunu a üzeri 1 bölü n yazacaksınız. Sonra 1 bölü n başa geçecek, takla atacak vesaire vesaire. Hatta ne demiştim ben bunu hatırlayanlar için? Herkes kök derecesini, artığını kardeşine hak verir. Buradaki kök derecesi diğerine direkt kuvvet gitti. Sorumuza geldiğimizde 10 faktöriyel tabanında iki tane logaritmanın toplamı vermiş. O zaman bu çarpımdan gelmiştir. Yani logaritma 10 faktöriyel tabanında 6 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel eşittir. Şimdi bu ln'in önündeki 2 de üstten gelmiştir. O zaman ben bunu alıp geriye götürdüğüm zaman bu arada şunlar gitti. Yani orası ne oldu arkadaşlar? E üzeri ln 2x eksi 7'ye geldi. Buraya gelince ise a üzeri logaritma BC, C logaritma BA. Arkadaşlar ispatı basittir ama biraz uzunca. Bence bunu yani akılda tutulması gereken kurallardan birisidir. Bunu aklınızda tutmaya çalışın. Ancak burada şu üstleri yer değiştirebiliyoruz. Buranın tabanı e olduğundan 2x eksi 7'yi aşağıya atabiliriz. Ama benim kullandığım bir ifade daha vardı. A üzeri logaritma A tabanında B. Şimdi bu aşağıdaki A taban. Logaritmadaki A da taban. Buradaki kullandığım ifade şu. Taban tabanı tutuyorsa affedersiniz çıplak kalan cevap. Şimdi ln'in tabanı E olduğundan taban tabanı tuttuğundan dolayı o zaman buranın sonucu 2x eksi 7 olacak.
Ya şimdi biz buradan x'i bulabiliriz. O tarafa bu tarafa yaparız da burası ne demek? Öncelikle düşünmemiz gereken şey, burada 10 faktöriyel var. O zaman buradaki verilmiş olan ifadeyi 10 faktöriyele ya da 10 faktöriyeli oraya dönüştürebilir miyiz? Şimdi şurayla biraz ilgilenmeye çalıştım. Buradaki 6 faktöriyel sayısı 6, 5, 4, 3, 2 demek. Bir de bunun yanında ne var? 7 faktöriyel var. Yani 6 faktöriyel çarpı 7 sayısı yaklaşık neye eşitmiş onu bulmaya çalışacağım. Devam ediyorum. Şimdi 7 faktöriyel 1'den 7'ye kadar olan sayılardı. Devam ettiğimizde arkadaşlar 6'yı 2 çarpı 3 diye parçalarsam 5 var bir tane, 4 var, 3 var. 4 çarpı 3 çarpı 2 haline geldi. Şimdi 4 ile 2'nin çarpımı 8 etti. 3 ile 3'ün çarpımı 9 etti. 2 ile 5'in çarpımı 10 etti. Bu durumda 6 faktöriyel buna eşit. Yanına bir de 7 faktöriyel var çarpı. 7 faktöriyel 8, 9, 10. Yani bu ifade 10 faktöriyele eşit olmuş oldu. Yani arkadaşlar 6 faktöriyel 8, 9 çarpı 10 demekmiş. Bunun önüne bir de 7 faktöriyeli geçirdiğimizde çarpmadan dolayı 1'den 7'ye kadar 8, 9, 10'a kadar 10 faktöriyel oldu. O zaman sol taraftaki ifade 10 faktöriyel tabanında 10 faktöriyel 2x eksi 7 haline dönüştü. Bu da tabanları aynı olduğundan dolayı zirzop. 7'yi yolladık. 8 oldu. 2'ye böldük. X de 4 oldu. Buna pandemik yazsam mı yazmasam mı diye biraz düşündüm. Şimdi logaritmanın tanımlı olabilmesi için pozitif olması gerekiyordu logaritması alınan ifadenin. Bir kez daha yazayım üslü sayılardan. Pozitif sayının kuvvetleri pozitif olduğu için b pozitif olmak zorunda. Döngü attığımızda x de eşittir logaritma a tabanında b olacak. Yani şuradaki logaritması alınan ifade her halükarda pozitif olmak zorunda. Aynı zamanda tabanımız da üstel fonksiyonun tanımından pozitif bir r sayı ama birden farklıydı. Tabanımız pozitif ve birden farklı. O halde şuranın pozitif olması lazım. Burası zaten deltası sıfırdan küçük olduğu için kökü gelmez. Kökünün gelmemesi x eksenini kesmez demek. O zaman bu x eksenin ya aşağısındadır ya yukarısındadır. Ama baş katsayısı, hatta buna y deyiverseniz y eşittir x kare eksi x artı 1 parabolüne dönüşür. Baş katsayısı pozitif olduğu için yukarı bakar. Sonuçta bu o zaman x eksenine dokunmuyor, yukarıya bakıyor. X eksenine dokunmayan ve yukarıya bakan bir parabol böyle olmak zorundadır ve pozitiftir. Kök 2 pozitif birden farklı. Buranın da deltası sıfırdan küçük. O halde Logaritması alınan ifade pozitif olacaktı. Deltası sıfırdan küçük, o zaman bu pozitif, demek ki payda da pozitif olmalı. Geldik paydaya. X kare eksi k eksi 2x artı 3 parantezini alırsam k eksi 2 bu sıfırdan büyük olmalıymış. Yine aynı yere geldi arkadaşlar. A'sı pozitif yukarı bakıyor. Öyleyse deltası sıfırdan küçük olmalı. Peki delta neydi? B kare eksi 4AC, B'mizi vermiş. K eksi 2'nin karesi eksi 4 AC. 3 çarpı K eksi 2 sıfırdan küçük olmalı. Her iki tarafta K eksi 2'ler ortak. K eksi 2 parantezden alırsam K eksi 2 eksi 12 küçüktür 0 kaldı. K eksi 2 kalkınca 4 çarpı 3'ten 12 kaldı. O halde köklerimiz 14'e 2 geldi. Artı eksi artı sıfırdan küçük demek. Eksi demek eksilerin olduğu yer. Aha bura geldi. O halde tam sayıların toplamı nedir demiş. 2 ile 14 dahil değil. Öyleyse 3 artı 4 artı 13'e kadar olan sayıların toplamları. Eğer şurada 1 ile 2 de olsaydı, 1 ile 2 de olsaydı, 1'den 13'e kadar olan sayıların toplamı 13, 14 bölü 2 eksi 3. Şuradan gitti 7. 7 kere 13 91'dir arkadaşlar. Birçok öğrencimiz bunu asal zanneder. O zaman 91 eksi 3'ten cevabımız oldu 88. Dizi sorusu bir AN dizisi tanımlanmış. Eğer n tek bir ifade ise böyle kullan demiş. N çift bir ifade ise öyle kullan demiş. Dizisi veriliyor. Buna göre dizinin 4. ve 125. teriminin toplamı. Dizinin 4. terimi A4 demek. 125. terimi de A125 demek. Şimdi n tek olduğundan dolayı tek olduğundaki şuradaki bölümü logaritma 5 tabanında 125, logaritma 5 tabanında 5'in küpü, üst başa 5 tabanında 5 zirzop. O zaman 125. terimi 3 çıktı. Bir de A4. terimine geldiğimizde n yerine bu sefer 4 yazılmış. Kosinüs n artı 1 pi ifadesinde n yerine 4 yazdığımızda kosinüs ne oldu arkadaşlar? 5pi oldu. Peki 5pi'nin esas ölçüsünü aldığımızda 4pi artı pi diye yazabiliriz. Bu da kosinüs pi'ye eşit. Peki pi nerede? Birim çemberde. Şöyle aha burada pi. Peki x ekseni kosinüs, y ekseni sinüstü. O zaman düzlemdeki bir noktayı biz kosinüs alfa, sinüs alfa. Yani birincisi kosinüs, ikincisi sinüs. Pi'nin olduğu yerde kosinüs, 180'in olduğu yerde kosinüs eksi 1'miş. Bunların toplamını sormuş. 3 ile eksi 1'i topladık. 2 oldu.
Bu soruya iki çözüm atacağım. Bir bilim insanı yayılmakta olan bir pandemiyi önlemek için aşı üzerinde çalışıyor. Aşıda kullanılan bakteri çeşidinin sayısı uygun ortamda her 30 dakikada ikiye katlanmaktadır. Bilim insanı başlangıçta 100.000 tane bakteri ile çalışmaya başlamıştır. Buna göre 4 saat sonra elde edeceği bakteri sayısı kaç olacaktır demiş. Arkadaşlar 4 saat sonra demiş. Her 30 dakikada 1 saatte 2 tane 30 dakika, o zaman bu 8 defa parçalanacak demektir. Şimdi başlangıçta 100.000 tane vardı. Şimdi bir yarım saat sonra parçalandı. Bir saat sonra bir daha parçalandı. Her saatte 2 defa parçalandı. 4 saat dediğinden dolayı arkadaşlar bu 8 defa parçalanacaktır. O zaman bu A9, bu da A1 demektir. A9 eşittir A1 çarpı R üzeri 8. Niye? AN A1 ortak çarpan N-1. Peki bunun geometrik dizi olduğunu nereden anladım? Dikkat edin, 2'ye katlamaktadır diyor. Ortak çarpanımız 2 arkadaşlar. Eğer fark olsaydı, artış olsaydı aritmetik dizi olacaktı. O halde birinci terimimiz 100.000, R'miz 2 üzeri 8. Bu ne arkadaşlar? 256. O halde ne oldu bu? 25.600 oldu. Bir de ne vardı arkasında? 1000 vardı. Niye? 100.000 taneydi. O zaman ne oldu bu? 25.6 milyon oldu. Bir de şöyle düşünebilirdik arkadaşlar. Hep katlayarak gidiyormuş ya. Başta bir tane olsaydı bir yarım saat sonra iki katına çıkacaktı. Bir yarım saat sonra iki katına çıkarsa bu olacaktı. Bir yarım saat sonra böyle gidiyor. O zaman 8 defa parçalandığında 2 üzeri 8. Biz 100.000'i 1 olarak aldıydık. Burası 100.000 olacak. Çarptığımız zaman sonuç olacak. Yani normal sayısal mantıkla da halledilebilecek bir soru. İlk n terim toplamı. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Bu soruyla da çok karşılaşacaksınız. Yani burada kural vesaire bir şey yok. Demiş ki ilk n terim toplamı böyle gösterilir demiş. Mesela n yerine 5 yazdığımda ilk 5 terimin toplamı olacak. 10 yazdığımda ilk 10 terimin toplamı olacak. Aritmetik dizisinin genel terimini belirleyiniz demiş. Burada ne yapabilirim arkadaşlar? İlk n terimin toplamından bir A1 artı A2 artı nokta nokta AN-1 artı AN neye eşit? S'ne eşit. Peki burası neye eşit? S N eksi 1'e eşit. Şimdi biz buradan AN'i çektiğimizde sen eksi Sn eksi 1 oluyor. Sn'i vermiş arkadaşlar. N gördüğümüz yere n eksi 1 yazdığımız zaman AN gelecek. Ama ben ayrı bir çözüm vereceğim size. 3n kare artı 2n'den 3n eksi 1'in karesi artı 2n eksi 1'i çıkarttığımızda gelir. Öbür türlü ne? Mesela S1 arkadaşlar sadece A1 demektir. S2 ise A1 artı A2 demektir. En gördüğümüz yere 1 yazdığımızda ilk birinci terimi, ilk bir terimin toplamı 5 çıktı. En yerine 2 yazdığımızda ilk iki terimin toplamı 12, 4, 16 çıktı. Peki bu 5'ti. Buradan bizim A2'miz ne geldi? 11. A1'imiz neydi? 5. Aradaki fark ise ne arkadaşlar? D ne geldi? 6. Bu adam bizden ne diyordu? Genel terimi AN eşittir A1 artı N eksi 1 D. A1'i ne verdi bize? 5 verdi. N eksi 1 çarpı D. D neydi kardeşim? 6. Buradan ne oldu? 5 artı 6n eksi 6'dan bu da 6n eksi 1 oldu arkadaşlar. Mesela biz birinci terimi ne bulduyduk? 5 bulduyduk. N yerine 1 yazarsa ne gelir? 5 gelir. İkinci terimi ne bulduyduk? 11 bulduyduk. N yerine 2 yazarsan ne gelir? 11 gelir. Galiba bu son kağıtta arkadaşlar. Umarım faydalanırsınız. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle.